Tabii burada dördüncü dönemimizi hayırlısıyla kazasız belasız bitirip beşinci dönem için devam etmek isteğiyle beraber kim geçmiş dönemdeki iki dönemi de bir hep beraber tartışmak, neler yaptık hatırlatmak adına bir konuşma geçireceğiz. Tabii pandeminin bitişiyle beraber sanki tekrar eczacılığa başlıyormuş gibi hissettik. Ve pandemideki, pandemideki sorunları ortadan kaldırabilmek adına birçok adımlar atıldı. Orada yarım kalmış problemlerimizle uğraşırken ülkenin de bulunduğu ekonomik zorlukların sonucunda biz de başka zorluklarla karşılaştık. Pandemi çıkışıyla beraber toplumda ve otoriteler tarafından, sağlığı yöneten otoriteler tarafından eczacının rolü bir kez daha anlaşıldı. Eczacının ne kadar önemli olduğu, böyle bir problemde nasıl etken olabileceği ve halk sağlığını koruma açısından, yönlendirme açısından nasıl hareket edebileceği otorite tarafından ve bizim kendi açımızdan da test edildi. Bu testten de başarıyla çıktık. Tabii pandeminin sonucuyla beraber ekonomik zorluklar ve problemlerimiz daha da görünür seviyeye çıktı. Ve bunların sonucunda geçen sene farklı uygulamalarla karşılaştık. İlk öncesi mali denetimlerle karşılaştık. Geçen sene bu zamanlar mali denetimlerle uğraşıyorduk. Biz aslında o zamanlar başka problemleri halletmeye çalışırken bir anda gündemimiz değişti. Bir anda başka bir şeyin içerisinde bulduk kendimizi. Evet, Kütahya'da sıkı denetlenen illerden birisi oldu. Birçok ilde olduğu gibi. Ama burada e, defterdarlı olan görüşmelerin neticesinde daha az problemlerin çözülebilir, daha, daha az problemlerin yaşandığı bir denetimler yaşatmak adına girişimlerimiz oldu, görüşmelerimiz oldu. Ankara'da birçok bununla ilgili görüşmeler yapıldı. Ve karşımıza çok uzun yıllardır heybede bekleyen ama bir türlü uygulamaya, kanun varsa da uygulamaya geçilmeyen entegrasyonla karşılaştık. Artık entegrasyonu da eczacı yaptıktan sonra ben diyorum ki herhalde eczanede artık bir denetleme olduğunda eczacı gayet artık her konuda şeffaf bir ortam yaşıyor. Tabii zorlandık. Çünkü biz mesleğimizi icra ederken aslında entegrasyona da ihtiyacımız var mıydı birçok konuda?
Gerekeni zaten yapıyorduk. Sadece eczanenin içerisinde yaşadığımız ve e, Sağlık Bakanlığı tarafından da e, veya otoriteler tarafından da çok bilinmeyen veresiyedir, emanet ilaçtır. Yani bunlar hep biz halkın sağlığını devam ettirmek adına attığımız adımlar. Bunlarla ilgili bir çalışma yapılmadığını gördük. Daha sonra çalışmalar yapıldı. Şu anda eczanemizin tamamı entegrasyonu sağlamış ve e, vergi açısından da denetlenebilir, şeffaf durumda bir hale geldi. Tabii biz bu problemi atlattıktan sonra tekrar ekonomik yöndeki problemleri halledebilmek adına adımlar atılması ile ilgili Türk Eczacılar Birliği'ndeki merkezi üyemiz Sibel'in önderliğinde çeşitli çalışmalar altına imza atmaya çalıştık. Evet, yol alındı. Buradaki en önemli şey belki Ekim ayı içerisinde yaşanacak, belki Kasım ayı içerisinde yaşanacak, tam vaktini bilmemekle beraber e, gelecek ilaç zammıyla beraber o yapılan değişikliği hep beraber yaşayacağız. O değişiklik neydi? Son bir yıl içerisinde kazandığımız. Bizim en büyük problemimiz, biz her zaman şunu söylüyorduk. İlaca zam gelmesi eczacının meselesi değil, ilaç firmaları meselesidir. İlaca zam gelmesi eczacıya ekonomik oranda yarar sağlayan bir durum değildir. Sadece yalancı bir bahar yaşatır. Sonuçlarını iyi hesap ederek bunu yapmak lazım. Ve bizim en büyük sıkıntımız ilaca zam geldiğinde biz ne yapıyorduk? Karlılığımızdan kaybetmeye başlıyorduk. Bu çok ütopik bir konu. Bunu Maliye Bakanlığı'nda yaptığımız görüşmelerde, işte Türk Eczacılar Birliği'ndeki üyemiz Sibel'in yaptığı görüşmelerde şunu, şunu anladık. Otoritenin bundan haberi yok. Yani bilgi sahibi değil. Çünkü dünyada böyle bir örnek yok arkadaşlar. Bir meslek çalışmasında bir, e, yani hastaya verdiği ürün pahalı oldukça, ürünün fiyatı arttıkça karlılığından tam tersi oranda kaybeden bir meslek veya çalışma sistemi ben bilmiyorum. Yani var mı sistem? Sizler daha iyi bilir. Bilmiyorum. Dolayısıyla bunu anlatmakta zorlandık. Böyle bir sistem yıllardır İ F K'nın iki bin on üçte çıkmasıyla beraber Türkiye'de var. Ama e, o zaman enflasyon çok düşük olması sebebiyle e, bizim de e, örgüt olarak çok üzerinde o zaman durmadığımız, daha sonra enflasyonist ortamla karşılaştıktan sonra farkına vardığımız bir durum haline geldi. Önce bunu anlatmakta zorlandık. Bunu anlattıktan sonra dedik ki e, ilaç fiyatlarında eğer yaptığınız zam oranında bir kademelerde değişiklik yapılmazsa eczacı karlılığını koruyamayacak ve her defasında kaybedecek. Bunun üzerinde çok odalar, oda başkanlarıyla beraber, siyasi arkadaşlarımızla beraber, eczacı vekillerimizle beraber üzerinde yoğun bir baskı oluşturarak Nisan ayında yanılmıyorsam İ P K'daki çıpa dediğimiz oran eczacının lehine yenilendi. Bu ne anlama geliyor? İlaç fiyatlarına artık zam yapıldığı zaman kademeler de aynı oranda arttırılacak. Arkasından, bunun arkasında bizim için sıkıntılı bir şey daha vardı. Belki birçoğumuz farkındayız veya değiliz. İlaç depolarında da farklı kademeler vardı. Bizde üç kademe varken bir dönem onlarda yedi kademe vardı. Kademelerin eşitlenmesini istedik. Sonra kademeler üç kademe olarak eşitlendi. Ama bu sefer kademeler, yani bizim karlı kademelerimiz değiş, değiştiği zaman oradaki kademeler farklı hale geleceği için orada da bir çalışma başlatıldı. Ve depodaki alışlarımızdaki kademeler de depolara yapılan aynı bizim gibi ilaca gelen zam oranındaki depolardaki kademeler de yenilenecektir. Geçen ay, yani Temmuz ayında çıkan kararnameyle beraber orası da çözülmüş oldu. Dolayısıyla ilaca gelen zamla beraber bizim kadememiz yenilenecek ve alıştaki depodaki kademelerimiz de yenilenmiş olacak. Bu önemliydi. Tabii ben iletişim halindeyim herkesle beraber ve bana birebir soran arkadaşlara Türk Eczacılar Birliği'ndeki çalışmalarımızı anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Çünkü bu dönem farklı bir dönemdi bizim için. Merkez heyetinde üyemiz vardı ve orasıyla daha iletişim halindeydik. Merkez heyeti çalışmaları nasıl yapar? Türk Eczacılar Birliği'nin merkez heyetinin toplantıları nasıl olur? Yani bu işin içerisine intikal etmeyince dışarıdan gördüğünüzle, bildiğinizle bilgi sahibi oluyorsunuz. Bu dönem böyle bir şansı yakaladık. Yani oradaki görüntü nedir? Orada neler konuşulur? Orada nasıl çalışma yapılır eczacının lehine? Çalışmalar nasıl yapılır? İşte bu çıpalar nasıl yenilenir? Bunları dışarıdan biz destek veriyorduk ama o görüşmeler nasıl yapılır? Canlı ortamda neler görüşülür? Bunlara da şahit olduk. Ve bu konuda da iyi tecrübeler edindik. Tabii geçtiğimiz iki dönemde mesleki eğitimlerimizi yaptık. İki sene önce burada kürsüde bir şey söylemiştim. Mesleki eğitimler bizim için çok önemli. Çünkü bir şeyin peşindeyiz. Onu elde etmek için mücadele veriyoruz. Meslek hakkımızı elde etmek için mücadele veriyoruz.
Emarelerini görmeye başladık. En son çıkan kararnameyle beraber eczanede tansiyon ve vesaire e, bunun gibi basit uygulamaların eczanede yapılabileceği ile ilgili ilk defa tanımlamayla karşılaştık. Daha önce birinci basamak sağlık kuruluşu tanımlaması varken arkası boştu. Tanımlamaları boştu. İlk defa buraya bir cümle ilave edildi ve biz bir tanımlama yakaladık. Bunun devamı gelmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü biz sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'na yüzde doksan hatta doksan beş oranında ilaç alışverişimizi yapan ve maddi gelirimizi oradan bekleyen konumdayız. Bunun sürdürülebilir olmadığını defalarca söyledik. Eczacının fakültede eğitimde elde ettiği meslekle ilgili eğitimlerin karşılığının olması gerektiğini, meslek hakkının öyle böyle mutlaka yakalaması gerektiğini ve eczanede Sosyal Güvenlik Kurumu olan bağımlılığımızı ortadan kaldırmak adına adımlar atmamız gerektiğini söyledik. Şu anda en önemli bence gündem bu. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Ama kolay değil. Yani Avrupa'daki ve Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkedeki sistem bu şekilde. Yani bilen arkadaşlarım mutlaka oraya gidip ziyaret eden arkadaşlarım bilir. Meslek hakkı eczanenin en büyük gelir kaynağı. Onun için biz de bu bağımlılığımızı ortadan kaldırmamız lazım. O bağımlılığımızı ortadan kaldırırsak ne olacak? Özgürleşeceğiz. Söz sahibi haline geleceğiz. Şu anda e, protokol görüşmeleri başladı. Yani önümüzdeki yıl için. Ekim ayından Ekim ayına protokol görüş, protokol yenilenmesi gerekiyor kanunen. Ama biz hiçbir zaman bunu başaramadık. Yani bunun birçok etkeni var. Bizim protokol yenilememiz Mart, Nisan ayına kaldı. Arkasından bu ne problemler getirdi? İşte ek fatura, aradaki e, bazı iskonto değişikliklerinden kaynaklanan e, faturaların geçmişe dönük kesilememesi vesaire bilmem ne. Ekim ayında yenilemediğimiz protokolün ek faturasını Temmuz-Ağustos ayında eczacı ancak alabildi. Hatta eczacı e, faiziyle beraber borçlu çıkarıldı. Şimdi devletin bir işleyişi var. E, faiz borçları kesinlikle işletiliyor. Ama ben mantıken bizim orada bir borcumuzun olmadığını, yani bu bizim e, sistemsel ve bürokratik görüşmelerden kaynaklanan e, sürenin cezası bize kesildi. Şimdi protokol görüşmeleri bu dönem erken başlatıldı. Ben bir dönem protokol görüşme içerisinde de yer aldığım için biliyorum. Bu dönemde e, sizler de o heyetin içerisinde takip ediyor. E, çok farklı bir ortam. Hani biz en çok protokol görüşmelerinde maddi kazançlara bakıyoruz. Zaten en son birçok madde, yani şu anda bizim Sosyal Güvenlik Kurumu imzaladığımız protokolü Sosyal Güvenlik Kurumu bu bir zamanlar nasıl imzalanmış gözüyle bakıyor arkadaşlar. Yani oradaki maddelerin bazıları değişsin vesaire istiyoruz. O maddelerin tamamı Eğer üzerinde bir iş, görüş birliği yoksa aynı madde, aynı, aynı maddeler devam edecektir. Ben öyle tahmin ediyorum. Ama biz tabii orada ilgi, en büyük ilgilendiren konu maddi kısmı. Yıllar önce hatırlarsınız, artık senesini hatırlamıyorum ne zaman çıktığını. Ee, biz yirmi beş kuruş reçete bedeli almaya başlamıştık. Bir protokolde değişiklikle beraber. O yirmi beş kuruşları almaya başladığımızda evet çok komik bir rakamdı. Ben de öyle düşünüyordum ama bir yerden başlamanın önemi olduğunu, bir yerden bunu kabul ettirebilmenin çok önemli olduğunu söylemiştik. Ve geldiğimiz noktada evet şu anda reçete bedeli gerçekten dişe dokunur, görebileceğimiz bir rakam haline geldi. Onun için söylüyorum, meslek hakkı tansiyonla, şeklinde, tansiyonla veya başka bir şeyle başlayacaksa başlasın. Gerisini e, bir şekilde yolda konuşarak, ikna ederek vesaire yol almak kolay. Ama başlangıçlar zor oluyor. Odada en büyük benim önem verdiğim, eczanelerde en büyük eksiklik olarak gördüğüm eczane muhasebesi ile ilgili bu dönem üzerine eğildik ve ciddi bir eğitim gerçekleştirdik. Evet, eczanemiz, ekonomimizin daha iyi olması ile ilgili örgütümüz ve biz oda başkanlığı olarak ve üye arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya devam edelim. Ama eczanesinin ekonomisini sürdürülebilirliği eczacının elinde. Eczacı, eczane ekonomisi ile ilgili bilgi ve yetki sahibi olduktan sonra birçok şey kendi kendine düzelmeye başlayacağına inanıyorum. Şimdi eczanelerimizi ziyaret ediyoruz. Yeni açılan eczanemizi ziyaret ediyoruz. Bazen arkadaşlarımızın eczanesi geçerken uğruyoruz. Ve sahada gözlemlemeler yapıyoruz. Bizim eczanelerimizdeki en büyük problem eczacımızın eczanesinde yeterince vakit geçirmemesi ve yeterince yetkilerini kullanmaması. Şimdi basın karşısında gireceğim konularda gerek olmadığını söylediğim için kaydı kapatabiliriz. Şimdi biz e, eczanedeki ekonomi sorunlarından bahsediyoruz. İşte problemler dediğimiz zaman etik problemlerden bahsediyoruz. Eczaneler arasında rekabetin olmadığını ama çeşitli davranışlarla eczanelerin rekabetçi eczaneler haline geldiğini gözlemliyoruz. İşte internette ilaç satışı,